Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram uygulamasından, Instagram hesabınızdan sildiğiniz gönderileri, hikayeleri, videoları nasıl geri getirebilirsiniz onu göstereceğim. Ee, Instagram'da sildiğiniz bir gönderi arkadaşlar veyahut da hikaye hemen silinmez. Bunlar e, yakında silinenler bölümüne taşınır ve orada bir süre tutulur arkadaşlar. Peki yakında silinenler bölümüne nasıl erişeceğiz? Bunun için hemen hesabımıza giriş yapın. Instagram uygulaması üzerinden hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede bulunan profil simgenize dokunun ve profil simgenize eriştikten sonra sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada ayarlar, gizlilik, threads, hareketlerin diye üçüncü sırada hareketlerin diye bir seçenek yer alıyor. Ona dokunduktan sonra arkadaşlar burada yakında silinenler diye bir bölüm var. Kaldırılan ve arşivlenen içerikler diye bir başlık var. Onun altında da yakında silinenler diye bir seçenek var arkadaşlar. Ona, oraya dokunuyoruz. Gördüğünüz üzere yakında silinmiş bir içerik yok. Çünkü hesabımı ben yeni oluşturdum. Fakat e, gönderileri, hikayeleri, I G T V videolarını, Reels videolarını sildiğinde burada görün-, görünecekler diye zaten yazmışlar. Artık sildiğiniz tüm içerikleri buradan hızlı bir şekilde geri alabilirsiniz. Şayet sildiğiniz bir gönderiden dolayı pişman olduysanız onu tamamen kaybetmiş sayılmazsınız. Gönder, gö-, sildiğiniz içerikleri buradan geri alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Instagram'ın bu özelliği sayesinde. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.